Mekruh bina yıkımını bugün gerçekleştiriyoruz. Şu anda bize bu hizmeti sağlayan Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'a çok teşekkür ediyorum. Burada okul önünde bu mağduriyetimiz çoktu. Bu mağduriyetimizi giderdiği için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum kendisine.
Güzel bir çalışma mahallemiz adına. Görüntü açısından, kent estetiğinin açısından da güzellik katacaktır tabii ki. Yani mahallenin daha güzelleşmesinin yıkılma tehlikesi olduğu için tehlike arz ediyor. Ve madde malların hani mesken tutmasından yana bir tehlike arz ediyor. Hani bu konuda Osmangazi Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Hani bu binaları yıktığı için.
İvazpaşa ve Ali Paşa mahalleleri turizme çok açık olan bir yer. Ziyaretçilerin bol olduğu bir yer. Somuncu Baba'nın burada olması, Tezvere'nin burada olması, Üftade Hazretlerinin burada olması, okulumuzun çok yakın olması, çocukların buraya güzel rahat gelebilmeleri için tinercilerin burası yatağı olmuştur. Buranın açılmasında herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Can güvenliğimiz açısından tehlikeli. Tinerciler giriyor, hırsız giriyor. Yani mahallemizin de görüntüsü de güzel oluyor, temizleniyor. Osmangazi Belediyesi'ne teşekkür ederiz.